Ne oldu?
Yok bir şey.
Eline.
Yok bir şey.
Alara'yla mı?
Fariye'yle karşılaştık.
Kavga mı ettiniz?
Konuştuk.
Ateş, otur şuraya sakince anlat ya, ne oluyor?
Oturup anlatmaya halim yok Aslı ya. Konuştuk, defoldu gitti işte.
Geçmişi kaşıma artık, bırak.
Senin gibi mi yapayım yani? Geçmişi bırakayım. Öyle mi?
Ne bırakmışım ben geçmişe?
Aslı. Kafam dağınık biraz.
Bak bak. Hayır ben neyi bırakmışım? Annemden mi bahsediyorsun?
Aslı. Demedim bir şey. Halim yok ne olur tamam uzatma.
İleri geri konuşuyorsun ama. Delikanlı olsana sen azıcık. Lafını tamamlasana. Gelmiş bana annem anne bir şeyler diyorsun.
Aslı! Ben ailemi kurtarmaya çalışıyorum. Anladın mı? Ne çektiğimi biliyor musun sen benim?
Senin o kurtarmaya çalıştığın ailen var ya, çoktan darmaduman olmuş, haberin yok.
Sağ ol. Aslı çok sağ ol. Ben görmüyor muyum kızım? Ha? Ailem dağılıyor diyorum sana ya. Babam mezbelede kalıyor. Annem sabahtan akşama kadar ağlıyor kadın, ağlıyor. Ben hayatımda ilk kez suyla küsüm. Kendi kardeşimle küsüm ya. Sen hala gelmiş bana ailem. Aa, ne ailesi ya, ne ailesi? Aile yalandır mı diyeceksin bana? Riyadır mı diyeceksin? Ne diyeceksin? Ha? Kızım aile gerçektir. Aile ailedir. Atamazsın.
Tamam, bir şey demedim. Al hayrını gör, bir şey demedim.
Beni delilendiriyorsun. Ondan sonra da bir şey demedim diyorsun. Değil mi? Lan arkadaşsan arkadaşlığını bil. Biraz destek ol, köstek olma. Akşamdan beri vır vır vır. Ne ya, ne diyorsun? Ya birazcık ben olsana be. Ben.
Şöyle vereyim. Afiyet olsun.
Bu ne?
Bütün gün bir şey yemedin de.
Sen beni mi takiptesin?
Yo, dikkatimi çekti.
Peki, ver bakalım. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Yuh! Buna bu kadar kaşar konur mu ya? Batarız.
Sana diye öyle yaptım.
Bak, kaşarı böyle tutacaksın. Arkası görünecek, unutma.
Tamam, merak etme.
Ya bir şey soracağım. Sen bunların okulunda burslu mu okuyordun?
Yo, niye?
Ne bileyim hiç zengin gibi halin yok da.
Biz eski zenginiz. Artık göstermiyoruz.
Babam cimri demiyor da.
Ya ben aslında sana bir şey soracaktım da.
Söyle.
Beraber yemek yiyelim mi?
Ah.
Yok. Ben senden çok hoşlandım da.
O ne ya?
Ya utandırma işte. Yarın akşam beraber yemek yiyelim.
Türkbükü tarafında çok güzel cuppa cuppa kızlar var. Sen oraya git bence.
Ya Aslı, ben onları değil.
Nedir?
Negatif. Of, ne yapacağım şimdi?
Onu bana sormayacaksın. Sana akıl vereni soracaksın.
Alo. Alara.
Ya Yiğit'ciğim vazgeçmeyeceğim. Ya ilk günden boynuna mı atlasın kız seni? Ben onun gözünde gördüm, o zaten seni beğendi. Evet, ciddiyim. Ateşe mi? Hayır hayır sakın, sakın sorma. Çocuk ölüyor zaten derdinden. Bir de seninle uğraşmasın yani. Tamam. Hadi vazgeçmek yok, öpüyorum seni.
<laughs> Ya ne kızsın Alara ya. Saldın değil mi çocuğu Aslı'nın üstüne?
Aa ne alakası var? Biz ateşle aşkımızı yaşıyoruz. Başkasıyla uğraşacak halimiz yok yani.
Belli belli yaşadığınız.
Ne yapıyorsun kız?
Irgatım ya ben çalışıyorum. Allah Allah. Ateş Efendi ortalarda yok. Su kim bilir nerede. Sen sabah sporundasın. Canım çıktı be.
Ne yapıyorsun? Gel iki dakika.
Ya bırak Allah aşkına bırak ben söyledikten sonra. Bırak. Aa.
Anlat bakalım.
Yok ben aile nedir anlamazmışım. Yok benim hiçbir şeyden haberim yokmuş. Ulan asıl onun hiçbir şeyden haberi yok.
Kızım sen değil miydin çocuk kötü durumda diye? Sıkıntı yaşıyor işte, bırak, niye kurcalıyorsun hala?
Düşmüş annesiyle babasını birleştirme derdine. Yani babası da adam olsa. Bıraksın, kurtulsun annesi.
O ne demek ya?
Yalan mı?
Yalan doğru. Bize ne Aslı? İnsanın babası sahtekar olsa ne, düzenbaz olsa ne? Babası işte.
Ama öyle değil işte.
Öyle değil mi öyle değil. Keşke benim babam da hayatta olsaydı da sahtekar olsaydı.
Ben onun iyiliği için.
Olmaz öyle iyilik. Bak suya iyilik yapmak için gittim, o rezil sevgilisini paket ettim. Herifi daha çok sevdi.
Ne yani? Görüp de söylemese miydin?
Evet.
Ama o zaman ortak olmuş oluyorsun.
Olmuyorsun. Biz böyle olaya dışarıdan dahil olduğumuz zaman daha beter oluyoruz. Bize göre değil Aslı. Ha, ateş ve su. Arkadaşımızsa destek oluruz. O kadar. Ama herkesin hayatı kendine. Sen böyle bir insan değildin. Ne oluyor sana ya?
Bilmiyorum ne oluyor.
Bak kabul et etme. Bu ateş sana iyi gelmiyor. Bak, kabul etmiyorsun ama kendini kurtar bu duygudan. Adamın sevgilisi var, hayatı var.
Milletin işine karışma diyorsun. Gelmiş burada benim işime karışıyorsun. Karışma. Neymiş efendim hayatı varmış, sevgilisi varmış. Bana ne ya? Benim yok mu?
Aslı.
Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.